Evet. İkinci kolumuz. Videonun ikinci kısmı olsun bu. Video büyük ihtimalle uzayacak. Hemen bilgisayarımıza takalım. Ne yaptığını da olayın görelim. Daha doğrusu kolun etkisini, tepkisini görelim. Ama öncelikle PS düğmesi çalışıyor mu? Çalışıyor. Bunu mutlaka kontrol edin. Kolu aldığınızda PS düğmesine basın, çalışıp çalışmadığını görün. Bu önemli. Taktık. Oh maşallah. Şarj muhabbetine bakıyoruz. 0.11 0.14, tamam, şarj çalışıyor. Zaten sarı ışık yanıp geliyor. Yalnız kolda da gördüğümüz gibi sol taraf bildiğin takılı kalmış. Düğmelerin tamamı çalışıyor. Analog hariç. Bu kol da Bülent arkadaşımızın bu şekilde geldi bana diyor. Analogu değiştirirken yolları koparmışlar dedi. Ben dedi bu şekilde aldığım için onu sana o şekilde veriyorum. Daha doğrusu tamire verdi. Kolu açalım. Anakartın üstünde kim ne yapmış onu görelim. Mikroskopun altına geçelim. Ona göre de bakarız artık. Bunun akıbeti ne olur? Hep beraber incelemesini yapalım. Daha doğrusu bunun akıbeti ne olmuş? Hep beraber incelemesini yapalım. Açtık. Sol taraf takılı kalıyor. Bu da şu şekil. Bu analogu değiştirmişler de. Şimdi onun sol tarafa takılı kalmasının sebebi büyük ihtimal şuradan veya şuradan iç yolları koparmışlar. Yeterince ısı vermeyip, yeterince eritmeyip çektikleri için iç yollar da hep beraber geliveriyor. Şu analogu söküp iç yolları mikroskop altında kontrol edip hangisi kopuksa bağlayıp, öyle bir imkan var ise, yok ise şurada bir yerden bulacağız artık nereye bağlandığını. Ona göre yeni bir analog takacağız. Ve bu şekilde olayı hallederiz diye düşünüyorum. Hep beraber sonucunu görelim.
Ben analogu sökeyim. Mikroskopun altında bir daha inceleyelim bakalım. Ne olduğunu görmüş olalım. Evet arkadaşlar, mikroskopun altına geçtik. İnceleyelim. Ve benim burada gördüğüm kadarıyla bu kolu daha önce yollarını tamir etmişler. Kim yapmış bilmiyorum. Ben değildim. İşte videolarda söylediğim gibi mesela <clears throat> şurada teli görüyor musunuz? Şu yolu tamir etmeye çalışmışlar. Ondan sonra şu yol tamir edilmiş, teli kopmuş. Şuradaki yol tamir edilmiş. Şurada eklemişler. Şurada zaten kablosu çıkıyor. Şunun tamir edilmesi gerekiyor şuradan, toptan, ortadaki. Şimdi bunu daha önce tamir etmişler. Yapan da iyi iş çıkarmış. Çok gayet normal yapmış. Kim olduğunu bilmiyorum. Yani adama helal olsun. Gayet güzel. Başarılı bir şekilde yapmış. Yalnız bu kol daha sonra başka bir ustaya gitmiş. Orada da hani tekrardan kaydırmaya başlayınca başka bir yere götürmüşler. O da tabii bu yolun tamir edildiğini bilmediği için bildiğin gibi çekince o tamir edilen yollar, kablolar tekrardan kopmuş. Yeni analog takmışlar. O da tutmamış tabii tamir edildiği için. Şeyler, yollar bozuk olduğu için. O yüzden sol aşağıda takılı kalıyor. Şimdi o yüzden diyorum ya, bu böyle yol tamirli kollara mutlaka ama mutlaka manyetik analog veya Hall sensör analog takılması lazım ki, çünkü normal analog taktığınızda bozulunca gene aynı bu durumla karşılaşıyorsunuz. Hadi bunda fazla hasar yok. Yine de gün gelecek belki daha büyük hasar verilecek. Bir daha bu kolu kullanamayacaksınız. Hall sensör analog takılması bunun için çok daha hayırlı. En azından çok daha uzun süre kullanabileceksiniz. Belki de yıllarca kullanacaksınız bozulmadan. Özellikle şu yol tamirli Analoglara hani imkan varsa mutlaka ve mutlaka Hall sensörlü analog takılmasını tavsiye ederim. Şimdi mikroskop altında biz bu yolları tekrardan yapalım. Ben de üstüne bir tane Hall sensör takayım. Ona göre de durumu kontrol edelim.
Evet arkadaşlar. Bu ikinci kol maalesef yapamadık. Olmadı. Yollarını tamir ettim. Yine de sağ aşağıda takılı kalıyor. Nasıl diyeyim, denemediğim hiçbir şey kalmadı. Tek tahminim ya artık içinde bir çatlak var. Yolların, çünkü bu 6 katmanlı bir anakart. Katmanların birinde çatlak var. Kısa devre yapıyor. Ya da şu çipte bir veya altında bir sorun var. Başka da bir açıklama gelmiyor aklıma. Her seferinde de dedikleri gibi papaz.
şey yemez. Olmayınca da olmuyor. Maalesef bazen kilitleniyor, bazen kendine geliyor. Yani bir kol zaten bir ayrı garip hareketler yapıyor. Büyük ihtimal bunu tamir etmeye çalışırken veya yere düşürdüler veya başka bir şey yaptılar veya bir şekilde kısa devre yaptılar. Yani kol düzelmek istemiyor. Yani bu bildiğiniz hurda ve yedek parça olacak ikinci kol. Maalesef Bülent arkadaşımızın bu kolda şansı yaver gitmedi. Bugünlük videolarda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.